Merhaba kuzucuklarım, nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Evet, şöyle genel olarak ilişki haritasına baktığımızda bugünlerde birçoğunuz, bakın bugünlerde birçoğunuz yaklaşık bir aydır, bir buçuk aydır zaman zaman oluyordu ama özellikle bir aydır, bir buçuk aydır bir olayı ve bir kişiyi kafaya taktınız. Orada takılı kaldınız. Sürekli neden bana bunu yaptı? Niye bana bunu yaptı? Neden böyle oldu? Belki bu şöyle görülüyor ki daha önceden ya evliydiniz bu kişiyle ya da çok ciddi bir yola girmek üzereydiniz. Bir ayrılık yaşadınız ve size büyük bir haksızlık yapıldı. Hak etmediğiniz şekilde ayrıldınız ve size gittikten sonra da hak etmediğiniz şekilde davrandılar ve bu sizde artık özellikle dediğim gibi bir ay, bir buçuk aydır burada sizi çıldırttı. Birçoğunuz aileden, kendi öz ailesinden, anadan, babadan veya kardeşlerden çok büyük bir darbe yedi. Kiminiz hem ayrılık yaşadı, terk edildi, hem de kimileri de hem aileden hem geçmişte terk edildiğiniz kişiden darbe yediniz. Bunlar birleşti ve sizi şu an boğuyor gibi. Boğulmuşsunuz gibi. Hangi gün, hangi dua artık fayda etmez derecede sürekli e, o konuya ve olaylara bugünlerde takılmış olabilirsiniz. Peki öyle bir boğuluyorsunuz ki bir anda aklınıza geldiğinde anneniz de olsa, babanız da olsa, kardeşiniz de olsa bu yanlışı yapan saldırmak istiyorsunuz. Çünkü bunu hiç hak etmediğinizi düşünüyorsunuz ve evet hak etmediniz. Yine geçmişteki bir olaya sizi çok üzen, çok kıran o kişiyi affedememek ve halen daha sizden gelip özür dileyip bir şeyi düzeltmediği için sizin bir çıldırma durumunuza geldiğiniz zamanlardan geçiyorsunuz birçoğunuz. O yüzden de kafa bilinçaltı sadece geçmişteki hasarlara, geçmişteki olaylara takılı kaldığı için de bugünden e, yaş, bugünü yaşayamıyorsunuz ve bugün için hiçbir mutluluğunuz yok. Tabii ki bilinçaltımız sadece geçmişteki travmalara takılı kaldığı için, yaşanmışlıklara, kötülüklere takılı kaldığı için burada bütün enerjiyi kesiyor. Parada, işte ve tabii ki bu süreçte de yeni aşkla karşılaşamıyorsunuz. Çünkü enerji orada tıkandı, bir olaya yoğunlaştı, bir kişiye yoğunlaştı ve siz artık nefes alamaz hale geldiğinizde bitkinlik, yorgunluk, artık hiçbir şeyin düzelmeyeceğine daha çok inandığınız günlerden geçiyor olabilirsiniz birçoğunuz. Evet, e, bu kişiyle geçmişte size hasar veren biriyle birçoğunuz e, nereden baksanız bir iki dönem önce bir karşı karşıya tekrar gelmiş olabilirsiniz. Veya sosyal medyada veya birebir canlı olarak karşıya gelmişsiniz. Ama hiç hayal ettiğiniz gibi size davranmamış ve sizi iki kat daha üzere gitmiş olabilir çoğunuzun. Siz ikinci kez yıkılmanın bugün büyük bir felaketini bilinçaltında yaşayarak bütün hayatınızı daha da kötüye götürüyorsunuz. Peki bu ne zaman geçecek derseniz, evet öyle bir gezegen var ki denk geldi size. Herkes de olmayabilir, denk geldi ve artık bunun çıkmaz bir şey, yaşamak istemiyorum ve yaşamdan zevk almıyorum dediğiniz noktada sizi boğuyor. Ne zaman geçecek? Şöyle bir ay daha, yirmi gün daha bu devam edecek ve arkasından da sizi terk edecek. Ee, birçoğunuzun yine eğer ki haritasında uygunluk varsa yüzde sekseniniz o kişi sizden özür dileyecek. Ve kardeşleriniz de aileniz de yavaş yavaş yaptığı hatalara e, aklarına gelecek, düşünecekler ve sizle aralarını düzeltmek için elinden gelen her şeyi yapacaklar. E, lütfen şu süreç içinde çok daraldığınızı, çok sıkıldığınızı, çok bunaldığınızı elbette ki biliyorum ama lütfen bu süreç içinde ne yapın edin. Bulunduğunuz aynı koltukta oturup bilinçaltı sizi alıyor, direkt aynı yere götürüyor. Mesela şöyle bir şey var. Geçmişi takıntı haline getirdiniz. Bu siz onu çok sevdiğinizden değil. Çünkü bilinçaltında biz insanlar bazı şeyleri takıntılarımızın kurbanı oluyoruz aslında. O insan çok iyi olmayacak. Belki gelince sizi hiç mutlu etmeyecek. Belki size hiç fayda etmeyecek biri ama burada bilinç altında siz onu müebbet cezası verdiniz kendine. Orada takılı kaldığınız için sanki gelince nefes alacakmışsınız gibi, gelince çok mutlu olacakmışsınız gibi oluyor. Bakın benim size ricam şu dönemde lütfen bu takıntılardan hiç kolay değil biliyorum. Bakın burada anlatması çok basit ama o takıntıdan kurtulmanız hiç basit değil. Çünkü gezegen bir de baskı yapıyor size, iyice boğuyor, iyice hatırlatıyor biliyorum ama lütfen bu dönem içinde günlük olarak her aklınıza kötü bir şey geldiğinde mutlaka duş alacaksınız. Günde beş kez de olsa, on kez de olsa bunu, bu olayın içinden hasarsız çıkmanızı istiyorum. Bakın hasarsız, Allah korusun Daha çok e, yasaklı maddelere yönelmek olacak bugünlerde. Bakın gidiyoruz ona doğru. Daha çok ne bileyim sigaraya yükleneceksiniz. Daha çok yasaklı maddeler içmeye başlayacaksınız birçoğunuz. Çünkü olayın içinden çıkamıyorsunuz. Boğuluyorsunuz. Sanki onları bir kurtuluş mu gibi göreceksiniz. Sizleri daha çok kötüye götürmemesi için bol bol İnşirak suresini, e, bir de konuşabilsem retro mu var? İnşirak suresini bol bol kulağa kulaklığınıza takarak dinlemenizi ve bu süreç içinde derin nefes, hemen duş, bakın lütfen bu olaydan çıkmamız lazım. Bu olaydan çıkmamız lazım. Hemen duşa gidiyoruz. Ne zaman daraldıysak on kez yirmi kez günde hiç fark etmiyor. Gerekirse duştan çıkmayın. Duşa gittik, geldik. Şöyle kendimize bir yeşil çay yapıyoruz. Kulağı, kulaklığı kulağımıza dikiyoruz. Açıyoruz. O değerli ve güzel okuyan değerli hocalarımızın o güzel seslerinden onu dinliyoruz. Ve bu süreç içinde lütfen telefonunuzu bir yere açık bırakın, sesi yüksek olsun. Bırakın komşularınız da duysun. Ne güzel dua okuyor. Bakara suresini evinizin içinde günlük olarak açıyorsunuz ve o evin içindeki enerjiyi, beyninizdeki dağınıklığı, yaşanmışlıkları bir an önce hafızanızdan silebilmeniz için bol bol açıyorsunuz. Siz o arada o güzel hocamızın sesinden onu dinlerken, Bakara suresini dinlerken bütün ev dinleyecek, bütün odalar, bütün her yer duyacak şekilde açın sesi. Derin nefes veriyoruz. Derin nefes, derin nefes. Bu durumu atlatmanız lazım. Yoksa Allah korusun yasaklı maddelere, Allah korusun intihara kadar götürecek tehlikeli bir süreç bazılarınız için. Umarım e, çoğunuza denk gelmemiştir bu gezegen ama gelmiştir. Şu an boğulanların hepsi sürekli, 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 sürekli. Vakit biliyorum bazılarınızın hiç canı bile istemiyor. Yani hani yürüyüş yapayım da açık alanda diyorsun, eliniz ayağınız tutmuyor. Bir yere gitseniz bile en iyi yemek, çok sevdiğiniz bir yemek de olsa yerken bile artık zevk almıyorsun. Giyinmekten, konuşmaktan, insanlardan kaçar duruma geldiniz. Kendinizi yani kendinizi bir yere kapattınız. Yani evdesiniz. Kimseyi görmek, duymak istemiyorsunuz. Bir anda da kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Ama topluma girmek ya da bir eşinizle, arkadaşınızla, dostunuzla, komşunuzla konuşmak dahi istemiyorsunuz. Çok rahatsız oluyorsunuz. Hemen siz o bilinçaltı yalnızlığa, tek kalmaya doğru itekliyor. Tek kaldığınızda da benim kimsem yok, beni düşünen kimse yok, beni hiç kimse sevmiyor gibi kötü kötü düşünceler artık burayı sardı ve müebbet cezasına hapsoldunuz. Lütfen Ee, siz bir ceza ödemeyin. Size kötülük yapanlar ödesin. Lütfen bu cezaevinden, buradan, biliyorum hiç kolay değil ama çıkmak zorundasınız. Rabbim beni kurtar. Rabbim senden güzel kapılar aç bana. Güzel kapılar aç. Ya burası çok önemli arkadaşlar ya. Bizim mutlu olabilmemiz için burayı, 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 burayı. Çünkü zamanında çok düşündünüz, çok düşündünüz, iyi düşündünüz, kötüyü düşündünüz, olur düşündünüz, olmazı düşündünüz. Burada işte o gezegende gökten, tepenizden vurduğu anda o olayları tekrar ediyor, tekrar ediyor, tekrar ediyor ve sizi bunalım yaşatıyor. Hepinizin bu kötü durumdan en hasarsız bir şekilde çıkmasına ben niyet ediyorum. Biliyorum ki hiç kolay şeyler değil ama çıkmak zorundasınız. Kiminiz annesiniz, kiminiz babasınız, kiminiz evlilik çağındasınız. Yani e, lütfen çıkın. Lütfen, lütfen. İnanıyorum çıkacaksınız. Allah yar ve yardımcılarınız olsun. Özgürleşin şöyle, özgürleşin. Şöyle ayaklarınızı çıkartın. Çayırda, çimende, toprakta böyle bir yürüyün, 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 yürüyün. Enerji atın, enerji atın. Zıplayın olduğunuz yerde, zıplayın, enerjiyi atın, atın. Sürekli ben mutluyum, ben sağlıklıyım, en güzelini hak ediyorum, en güzel aşkı, en güzel hayatı, her şeyi ben hak ediyorum diyerek böyle doğada, doğaya çıkmaya çalışın. Biliyorum çıkamıyorsunuz çoğunuz ama çıkmaya çalışın. Tek kurtuluşunuz bu. Başka hiçbir çaresi yok. Ee, lütfen sizleri çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Ne kadar acı çektiğinizde inanın.